Edirne Ceza İnfaz Kurumları Kampüsü'nün önünden herkese merhaba. Bugün Edirne L tipi cezaevi ve Edirne F tipi cezaevi ziyaretlerde bulundum. Edirne F tipi cezaevinde sevgili Başkan Selahattin Demirtaş'ı ve Selçuk Mızraklı Başkanı ziyaret ettim. Kendilerinin herkese selam ve sevgileri var. Sayın Demirtaş, e, Kürt meselesi çözülmeden Türkiye'de demokratikleşmenin olmayacağını ve mağdurların e, haklarını alamayacağını söylüyor. E, kendisi belki dışarıya siyasetle ilgili mesajlar vermiyor ama benim gördüğüm sevgili Başkan Demirtaş tüm hücrelerine kadar siyasetle dopdolu bir insan, araştıran, takip eden, üreten, yorumlayan siyasetçi gördüm e, içeride. Sevgili Başkan e, Selçuk Mızraklı ise yine aynı şekilde yoğun bir şekilde e, gündemi takip etmeye çalışan e, bir kişi e, ve e, olayları yorumlamaya çalışıyor. Filistin meselesinin e, bir an evvel çözülmesi, e, çözülmesi gerektiğini söylüyor ve e, işin doğrusu Filistin meselesinin çözümsüz bırakılmasının büyük bir sorun oluşturacağını ifade ediyor. Edirne cezaevinde, L cezaevinde
Cezaevi yerleşkesinin bulunduğu bu alanda basın açıklaması yasak valimizin kararıyla.
niye? Ee, niye?
Ee, daha ilerleyen yerlerde basın açıklaması yapabilirsiniz. Valimiz bu konuyla alakalı karar almış. Lütfen çekmeyelim.
Heh. Ee, ama yalnız bir karar. Burası kamusal bir alan.
Efendim, valimizin kararı var bununla alakalı Sayın Vekilim.
Edirne'den Edirne yani, e, Ceza İnfaz Kurumları kampüsünü bugün ziyaret ettik. Edirne L tipi cezaevini, Edirne F tipi cezaevini ziyaret ettik. Sevgili Başkan e, Sayın Selahattin Demirtaş'ı ziyaret ettik. Tüm kamuoyuna sevgi ve selamlarını iletti. E, kendisiyle konuştuk. E, açıkçası her zaman söylediği gibi Kürt meselesi çözülmeden Türkiye'de demokratikleşmenin sağlanmayacağını söylüyor. Sayın Demirtaş e, belki siyaset alanında konuşmuyor e, ama tüm hücrelerine kadar siyaseti yakından takip eden bir siyasetçi kendisi. Bunu yakinen gördüm. E, tüm ulusal ve uluslararası gelişmeleri yakından takip ediyor. Aynı zamanda e, Diyarbakır Eski Büyükşehir Belediye Başkanımız Selçuk Mızraklı'yı da ziyaret ettim. Kendisi e, yine e, cezaevinde dipdiri duran, e, dimdik duran bir arkadaşımız. E, sevgili Selçuk Mızraklı e, özellikle son zamanlarda e, Filistin meselesi, yapılan katliamlar konusunda e, oldukça dengeli bir yerde durarak yorumlar yaptı ve e, Türkiye siyaseti, uluslararası siyaset konusunda konuştuk. E, Aynı zamanda Eskişehir L tipi cezaevini de ziyaret ettim. Eskişehir L tipi cezaevi e, ziyaretimde e, gördüklerim son derece üzücüydü. Orada çocuklu kadınları, e, bebekli kadınları ziyaret ettim ve onların durumlarına e, vakıf oldum. Çok üzücü. Tüm Türkiye'nin bunlara vakıf olması lazım. Değerli arkadaşlar, size şunu söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olan tüm insanlarımız insan muamelesi görmelidir. Ama biz bakıyoruz ki e, çocuklu kadınlar, e, bebekler cezaevinde ve e, oldukça üzücü bir muamele e, görüyorlar. E, ne yaşanıyor Türkiye'de? E, bak e, biz cezaevi ziyaretlerimizde şunu gördük. E, bebekleriyle beraber kalan kadınların çok zor anlar yaşadıklarını gördük. Bebekleriyle kalan kadınlar e, maalesef e, yedi aylık bebeklerinin ranzadan düştüğünü görüyorlar. Bebekleriyle yaşayan e, kadınlar, anneler, e, yerlerde emekleyen çocuklarının dizleri e, zarar görmesin diye onlara e, yetişkin çorapları, patikleri giydirerek onların dizlerini korumaya çalışıyorlar. E, o e, koğuşlarda kalan çocuklar e, kapanan kapılardan, yüksek seste e, çıkan kapı kapanma seslerinden son derece ürküyor ve e, sabah akşam e, kapıların kapanmasından son derece rahatsız olarak donuk gözlerle o cezaevinde e, kapanan kapılara bakıyorlar e, ve büyük üzüntüler yaşıyorlar. E, yine Edirne cezaevinde bir su problemi olduğunu gördüm. Sabah yarım saat, akşam yarım saat sadece su veriliyor e, ve lavabo e, suları e, konusunda büyük bir sıkıntı yaşanıyor. E, yetkililerle de konuştuğumda e, kuyuların yetersiz olduğu söyleniyor. E, cezaevi bir anda çok dolmuş. altı yüz elli altı yüz kişilik e, cezaevi e, kısa sürede e, bin sekiz yüzlü rakamlara e, ulaşmış. Arttırılmış kapasite e, yapmışlar, bin iki yüz elliyi bulmuş. E, bunun bile üstünde e, altı yüz elli kişinin yerde yattığı bir Edirne L tipi cezaevi gerçeği var. E, İnsanların yerde yattığı, suların yetmediği, e, ye-, yemek iaşesinin e, yetersiz miktarda olduğu için yemeklerin az çıktığı, çocukların, bebeklerin günde bir değil haftada bir ancak yumurta yiyebildiği, diyetlerin yetersiz olduğu bir e, cezaevi gerçeği var karşımızda. Bu cezaevinde e, Üç buçuk aylık bebeği varken cezaevine giren Sümeyye Tercanlıoğlu'yla konuştum. Sümeyye Hanım e, cezaevine küçük bebeğini almamış. Çok tedirgin olmuş çünkü e, cezaevindeki çocukların, bebeklerin durumuna baktıktan sonra bu cezaevinde bebek ve çocuk olmaması gerektiğini düşünerek emzirdiği bebeğini bırakarak e, cezaevine girmeyi tercih etmiş. Cezaevinde e, e, kendisi maalesef sütü de geldiği için çok zorlanmış. E, dışarıda bebeği anne sütü ararken içeride kendisi e, maalesef sütünü e, lavaboya sağmak zorunda kalmış. Bana dedi ki e, ben sütümü sağarken e, bir damla süt lavaboya akıyordu, bir damla da gözyaşım lavaboya akıyordu. Evet, Türkiye cezaevlerinde maalesef annelerin durumu bu. E, çok üzücüydü ve gözyaşları içinde anlatıyordu anneler bana. Yine çizlerin anne ve babasıyla görüştüm. Abdülkadir ve Nurcan Arslan çiftiyle görüştük. Ee, e, gözyaşları içinde e, bana e, çok büyük bir üzüntü yaşadıklarını anlattılar. En azından annenin serbest kalması gerekiyor. Buradan bunu söyleyelim. Anne e, o altı çocuğunu e, yani e, bırakarak orada olmamalı. Buna tüm kamuoyu büyük bir tepki göstermeli. E, beşi beşiz, biri de e, on üç yaşında olan altı çocuk e, sahibi bir anne, bir baba ve onların çaresizliğini gördüm. Çok büyük bir üzüntü yaşıyorlardı. Gözyaşları içinde bize çocuklarından ayrıldıkları anda yaşadıkları acıyı anlattılar. Hiç unutamıyorlardı o anı e, ve bir an evvel e, tek isteklerinin e, e, en azından annenin serbest bırakılıp çocukların başına dönmesi olduğunu anlattılar. E, bu, bunun bir an evvel gerçekleşmesi gerekiyor. E, yargı e, insaflı olmalı. Üç buçuk aylık bebeklere, annelerine zulmeden bir yargı ve yürütme olmamalı. E, beşiz çocuğu olan e, annelere, babalara e, işsiz güçsüz kalmış ve bir de cezaevine girmiş altı çocuk sahibi bir aileye zulmeden, haksızlık eden e, bir yargı ve yürütme olmamalı. Bu, e, bu, bu sesleri, bu mazlum insanların seslerini tüm kamuoyu duymalı. Kadınlardan bir kısmı ben, e, benimle görüşmeye çocukları ve bebekleriyle geldiler. Onlardan birisi Sevilay Albayrak'tı. dört yaşındaki e, çocuğuyla beraber geldi ve e, e, çocuk o, o, o ortamda çok uzun süre duramadı. Çünkü e, çocuk e, Yani e, oldukça sıkılıyordu cezaevinde ve böyle kapalı bir görüşte de çok uzun süre durmaya tahammül e, edemedi. Kendisiyle konuştum, e, teskin etmeye e, çalıştım, neşelendirmeye çalıştım. Doğum günü fotoğraflarını gördüğümü e, söyledim küçük dört yaşındaki Nilay Albayrak'a ve e, onu teselli etmeye ve neşelendirmeye çalıştım. E, yine e, gördüklerim arasında e, Semra Banko isimli bir kadın vardı. E, kendisi e, bir buçuk yaşındaki bebeğiyle e, ziyaret alanına geldi. Bebeği bana şaşkın gözlerle bakıyordu ve e, annesi bana e, anlatırken bir müddet sonra annesinin kucağında e, uyudu. E, annesi de büyük bir üzüntüyle yaşadıklarını anlattı. Yedi buçuk yaşındaki çocuğunun dışarıda olduğunu, bir buçuk yaşındaki Ahmet Akif'le e, bu cezaevinde durmak zorunda olduğunu söyledi. E, ve e, bu dramların bitmesi gerektiğini anlattı. E, cezaevinde e, bebeklerin, çocukların olmaması lazım. E, bunu söyleyelim. Çünkü bu cezaevleri bebeklere, çocuklara göre yapılmış değil. E, mutlaka yasalar uygulanmalı ve e, bu hem e, ailelerin dışarıda olan çocukları hem de cezaevlerinde olan çocukları e, kan, sorununa, bu kangren olmuş sorununa e, el atılmalı ve e, anneler cezaevinde olmamalı. Bu çileleri çekmemeli e, diyorum buradan. E, bunu e, tüm kamuoyuna hatırlatıyorum. E, uzun bir süredir Edirne cezaevindeki bu anneleri ziyaret etmeyi e, istiyordum. Sonunda bugün gerçekleşti ve gördüklerim çok üzücü bir tabloyu gösterdi. E, gözyaşları içinde bana durumlarını anlatan kadınlar, e, çocuklu anneler e, ve Beşiz babası Abdülkadir Arslan'ın e, durumu oldukça sıkıntılı. E, bir an evvel e, bu sıkıntıların bitmesi gerekiyor. E, bir devlet vatandaşına zulmedemez. Bir devlet e, vatandaşına en iyi muameleyi yapmak zorundadır. E, suçlu ilan ettiği kişileri bırakın, çocuklara, bebeklere bile acılar yaşatan bir devlet devlet olamaz. E, hukuk devleti olma konusunu daha geçiyorum. E, artık bitsin bu acılar diyorum Edirne cezaevinin önünden. Herkese e, selamlar, sevgiler sunuyorum Edirne'den.